Öncelikle bir parti içi demokrasinin örneğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz bu seçimlere girmeden önce 3 tane aday adayı vardı. Bunlardan bir tanesi de Sayın Cem Belli'ydi. Ben aday olduktan sonra bu mekanı Sayın Cem Belli derhal geldi partiye ve benim adaylığım sürecimi takip için bize bıraktı. Kendisine teşekkür ediyorum. İşte Cumhuriyet Halk Partisi bu demektir. Sevgili Çanakkale'liler, sevgili Cevatpaşalılar, Mustafa Kemal Atatürk'ün siyaseten doğduğu bu toprakların insanlarıyız. Şehitler diyarının insanlarıyız. Demokrasinin mekanıyız. Özgürlüklerin kentiyiz. Barışın kentiyiz. Bu kentte yaşayan bu insanlara ne kadar hizmet etsek azdır. Sizlere hizmet etmekten büyük onur duyuyorum. Onun için kentime de kendime de güveniyorum diyorum. Bu güvenle, bu azimle, bu inançla yeniden burada bir 5 yıl daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak bu kente hizmet etmek için yola çıktık. Bu yolda elbette hep beraber olacağız. Birlikte olacağız. Bizlere güveniyorsunuz, biliyorum. Ben de size güveniyorum. Büyüyerek, çoğalarak iktidarımızı devam ettireceğiz. Ondan sonra da genel iktidara yürüyeceğiz. Ben de bu mahallenin bir çocuğuyum. Ben de Cevatpaşa Mahalleliyim. Burada doğdum, burada okudum, burada büyüdüm. Aslında burası benim mahallem. Sizler buradan dışarıdan gelenler benim konuğumsunuz bu akşam. O anlamda baktığımızda. Ama tabii bu kentte yaşarken Cevatpaşa Mahallemiz elbette ki daha önce yerleşim dolayısıyla gelişmiş bir mahalle. Daha ziyade diğer mahallelere göre. Ama bu mahallede de güzellikler yarattık. Biliyorsunuz kordonu yarattık. Özgürlük Parkı'nı yarattık. İnsanların bir arada mutlu yaşaması için her türlü yatırımı yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu güzellikleri kıskananlar, bunları görmezden gelenler, olmadık şekilde böyle yalan yanlış haberlerle sizleri kandırmaya çalışıyorlar.
Örneğin diyor ki Sayın Danış, bunlar biz diyor sosyal belediyeciyi biliyoruz, bunlar bilmiyor diyor. Allah Allah. Ne zamandan beri sosyal lafını ağızlarına almaya başladılar bunlar? Ne zamandan beri sosyal oldular bunlar? Nasıl oldu da ranttan vazgeçtiler de sosyalleştiler bunlar? Böyle bir şey inandırıcı değil ama biz sosyal belediyeciliğin örneklerini bu kentte verdik ve vermeye devam ediyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Bakın şunu soruyorum sayın adayımıza, değerli milletvekillerimize. Altın Yıllar Yaşam Merkezi diye bir merkez yapıyoruz. Orada şu anda insanlar yine merkez yapılıncaya kadar etkinlik yapıyorlar. Hiç gittin mi acaba oradaki kadınlarla görüştün mü? Ne oluyor orada diye baktın mı? Sosyal yaşam merkezlerine gidip orada insanların, kadınlarımızın bir araya gelip nasıl kapasitelerini geliştirdiğini izledin mi? İzlemedin. Çünkü sen bu kenti tanımıyorsun. Bu kentte bilmiyorsun bu kenti. Sadece gelip geçtin, seçimden seçime uğradın. Geldiğin zaman da sadece kendi etrafındakilerle siyaset yaptın. Ne yaptın? İyi bir şey yapsaydın gene başımızın üstünde yerin vardı. Burada devlete ait, bize ait, Cumhuriyet'in birikimleriyle o beğenmediğiniz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in birikimleriyle yapılan sanayi kuruluşlarını özelleştirdin, peşkeş çektin. İşte Sümerbank sentetikleri, işte Tekel Şarap Fabrikası, işte Petkim. Yerinde yerler esiyor. E peki ne oldu bunlar? Kaça verdin bunları? Peşkeş çektin. Bedavaya verdin işletilsin diye. Oradaki yemekçileri çıkarttın. O alanları verdin. Sen bire verdin. Onlar ona sattı. El değiştirdi. Ve bakın sentetik deri fabrikası orada duruyor. Daha duracak. Çünkü rant yaratmayacağız. Hep buradaki ne oldu? Barbaros'taki işte yine bir üretim tesisine çeviriyoruz. Yani bir ticaret merkezine çeviriyor ama kente ait olanı da aldım. Yani yolun sağ tarafındaki eski Tekel Şarap Fabrikası alanını, 12.000 metrekare alanı hibe aldım ve sizlere hediye ediyorum. Güle güle kullanalım. Orada mutluluklarınızı yaşayalım. Onun hemen karşısında işte yine kamuya ait alanları belediye olarak satın aldım. Bu son aldığıma para vermedim, bu hibedir.
Kent halkının hakkıdır. Ama satın aldım, yüzme havuzu yaptım, kapalı spor salonu yaptım, arkasındaki alanı yine aldım. Şimdi Altın Yıllar Yaşam Merkezi yapıyorum. İnşaat devam ediyor. Hemen yanına da gençlerle ilgili Gençlik Merkezi projesine başladık. Biz devam ediyoruz yolumuza. Ama siz de bir baksanız acaba oralarda neler oluyor? Acaba Demli Sesler Korosu'nu hiç izledin mi? Bu kentin yaşlılarının mutluluklarını hiç paylaştın mı? Bunları bilmiyorsun, vaatlerde bulunuyorsun. Çok geç, biz bunları yapıyoruz, yaptık zaten. Bunlardan da haberin yok. Habire vaatlerde bulunuyorsun. Bir de bizim yaptıklarımızı da üstleniyorsun. Yahu insaf, çöp deponu alanını bu Çanakkale Belediyesi ve 7 tane belediye yaptı. Atık su arıtma tesisini Çanakkale Belediyesi yaptı, bitirdi. Şu anda faaliyete geçmek üzere gün sayıyor. Yakında inşallah hep beraber açılışını yapacağız. Bu ayıptan kurtulacağız, evet. Ama sen bir kere olsun oralara uğradın mı? Ne oluyor dedin mi? Demedim. Şimdi ben yapacağım diyorsun. Bitti kardeşim, sen neyi yapacaksın artık? İşin sonuna geldik. Neyi yapmayı planlıyorsun? Açıkçası bunu merak ediyorum. Değerli hemşehrilerim, Çanakkale'de özellikle burada üniversitemizin bir alanı var. O salonlarda, diğer salonlarda 12 ay etkinlikler düzenliyoruz. Kültürel, sanatsal etkinlikler düzenliyoruz. Biennaller yapıyoruz. Festivaller yapıyoruz. Bakın Çanakkale Festivali, Bienali, Uluslararası Biennaller Vakfı'nın içine girdi. Çanakkale dünyaya taşıyor. Çanakkale'deki etkinlikler dünyaya taşıyor ama sen yoksun. Hiçbirinde görmedim. Nerelerdeydin acaba? Acaba Ankara'da neyin kumpasının peşinde, hangi paralellik içerisinde neler yapıyordunuz acaba? Onu merak ediyorum. Önce onların hesabını ver. Sen bana yolsuzluk işte ilgili laf edeceğine. Bunlar diyor ki artık diyor kanalizasyonun konuşulduğu, kokunun konuşulduğu, yolun, kaldırımın, bitmek bilmeyen tamiratların, kaplama olan refüjlerin konuşulduğu bu son seçimdir demiş. Doğru söylemiş. Bundan sonra bak konuşmayacağız. Yaptık çünkü hepsini. Bitirdik. Konuşacak bir şey kalmadı. Başka şeyler konuşacağız.
Diyor ki bunlar diyor sosyal konutlarda kentsel dönüşümü gerçekleştiremez. Neden? Hedefimiz oraları TOKİ'ye peşkeş çekip TOKİ müteahhitlerini zengin edemeyecekler öyle yaparsak. Nasıl ya beceremeyiz? Bakın bir hafızalarımızı tazeleyelim. Günler geçince unutuyoruz. Bugüne kadar Çanakkale Belediyesi'nin ürettiği arsalarda yine adaletli bir biçimde zamanında bitirmek suretiyle şu siteleri yaptık. Hatırlayın bakın içinizde orada oturanlar vardır. Barış Kent. Barış Kent. Barış Kent'ten alkışlıyorlar var. Bu benden önce Sayın İsmail Özay zamanında başladı. Barış Kent. Hemen ileride Çağdaş Kent. Benim zamanımda Özgür Kent. Bunları kim yaptı? Bunların adedi 1108 tane konut ürettik. 1108 tane konut. Nasıl yapamıyormuşuz biz bunu? Öyle bir yaparız ki şapkan uçar. Öyle bir güzellik yaratırız ki feleğin şaşar. Hiç göremezsin onları belki parıltıdan, gözlerin görmez onları. Ve biz şunu yapmayız. Öncelikle şunu hatırlatayım. Yaptığın TOKİ konutlarının durumu meydanda. Kepez'in orada. Allah için bir bakın bakalım neye benziyor. Sefer tası gibi öyle yapılmış. En ufak bir estetik yok. Gene bir müteahhidi zengin ettiler. Öyle yaparız ki hiç kimsenin burnunu kanatmadan, hiç kimsenin hakkını zayi etmeden, kendi alanlarında her mekan sahibinin çağdaş bir, modern bir yapıya oturmasını sağlayacak şekilde dizayn ederiz. Bunun çalışmalarını yaptık. Oradaki insanlar bize güvendi. Tamam dediler, imar planını yaptık. Değerli hemşehrilerim, artık sosyal konutların imar planı değişti. Orada bir halk bahçesi kadar yeşil alan, okuluyla, camisiyle ve iki büyük adasıyla şimdi yakında proje yarışması için ihaleye çıkıyoruz. Yani iş ilerliyor. Ama nasıl yaptık? Katılımcılıkla yaptık. Hiç kimseyi dışlamadan, herkesin görüşünü alarak, toplantı üstüne toplantı yaparak hep ilerliyoruz. Bundan sonra da öyle ilerleyeceğiz. Ya TOKİ ne yapıyor? Gariban, hali vakti olmayıp biraz borçlanma imkanı olmayan insanların elinden dairelerini alıyor.
Ondan sonra ilgili müteahhitine, yandaş müteahhitine veriyor. Ne o? Kentsel dönüşüm yaptın. Kentsel eziyet yapıyorsun. Bak Sulukule'de ne yaptın? İnsanları perişan ettin. Darmadağın ettin. Şimdi Fevzi Paşa'ya gözü diktin. Yemezler. Yok öyle bir şey. Biz Çanakkale'de insanların kültürlerini yaşayacağı, bulunduğu alanlarda yaşamını sürdüreceği çözüm önerilerini getiriyoruz. Sen de varsan sen de çık bunu söyle. Git Fevzi Paşa'da söyle. Benim söylediğimi söyle. Efendim Çanakkale'nin en güzel yeriymiş, Boğaz'ın girişiymiş. Burada dönüşüm olacakmış. O arkadaşları oradan göndereceklermiş. Oralara efendim çarşılar, efendim binalar yapacaklarmış. Hayır. Yok öyle bir şey. Yaptırmamakta azimliyiz. Aynı şekilde Kaz Dağları'nı kazdırmamakta azimliyiz. Kaz Dağları'nı da koruyacağız, Fevzi Paşa'yı da koruyacağız. Burada sosyal konutları da koruyacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kentsel dönüşümü yapmaya devam ediyoruz. Geçen akşam Barbaros Mahallesi'ndeydik biliyorsunuz. Kendiliğinden dönüştürmeye çalışıyoruz. Evet, biz imarını yaptık, dönüşüyor. Şimdi inşallah belediyenin arkasındaki eski küçük sanayi bölgesi ve karşısındaki Barbaros Sanayi Bölgesi ile devam edeceğiz. Nasıl? Hiç kimsenin burnunu kanatmadan, hiç kimsenin hakkını zayi etmeden yapacağız. Neden? Çünkü biz halktan yanayız. Biz müteahhitten yana değiliz. Biz halktan yanayız. Halkın olan halka kalacaktır. Aynı tekel şarapta olduğu gibi. Aynı sentetik deride olduğu gibi. Halka ait olana el sürdürmeyeceğiz. Değerli hemşehrilerim, tabiatıyla yine süreç içerisinde konuşmalar oluyor. Değerli adaylarımız, onlar da elbette seçim sürecinde gidiyorlar ama tabii burada iki türlü çaba harcıyorum. Bir tanesi yanlışlarını düzeltmekle meşgulüm, bir tarafta da proje anlatmaya çalışıyorum. Ve bir de anlayışlarımızı ortaya koyup bunları kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi yarına iş değil, iz bırakacağız demiş sayın milletvekilimiz. Evet, iz bıraktıkları belli. Çok güzel iz bırakıyorlar. Bak bunda hiçbir tereddüt yok. İz gerçekten şahane. Ne izi bırakıyorlar? Gezi'deki vahşet izini bırakıyorlar. Beyinlerimizde.
Demokraside vicdanlara da iz bırakıyorlar. ODTÜ'de ağaçları kesip insanları gazlayıp orada yol açma izi bırakıyorlar. Gençleri gezi olaylarında öldürerek vicdanlarımızda yara bırakıyorlar. İnsanları sakat bırakıp, döverek öldürüp, vicdanlarını sızlatıp, anaları ağlatıp kalbimizde iz bırakıyorlar. Çok güzel iz bırakıyorlar. Demokrasiyi ayaklar altına alarak hafızalarımızda, çocukların gözlerinde demokrasi de bu muymuş diyor, dedirtiyorlar. Nedir o? İşte en son değerli arkadaşlarım, MHP Sayın Genel Başkanı'nın bir altyazısı, bir demecini kaldırtmak için Sayın Başbakan bir gazeteciyle, bir televizyoncuyla konuşuyor. Kaldırın onu, emredersiniz Sayın Başbakanım. Demokrasi getirecekler, değil mi bu ülkeye? Nasıl gelecek bu demokrasi? Aa, bir telefon ediyorlar, bir sayın var efendim, 100'er milyon TL havuza atın. Niçin? Yandaş gazete alacağız çünkü. Ne yapacağız orada? Yalan yanlış bilgi vereceğiz. Dezenformasyon yapacağız. Efendim paralelleri ortaya çıkaracağız. Öteki paralel ne oluyor? Paralel iki çizgi biliyorsunuz. Hani bir tanesi kötü. Bu çizgide bu da yamuk. Öyle değil mi? Bu paralelin öteki paraleli ne? Şimdi o bakımdan burada medyanın sesini kısarak, insanları korkutarak, insanları da tehdit ederek, taraf olmayan bertaraf olur diyerek, özgürlüklerini kısarak bu insanlarla beraber olma, onlara iktidar verme şansımız olabilir mi bu memlekette? Çanakkale'de. Biz böyle insanlarla beraber olabilir miyiz? Onların yönetimine biz layık mıyız? Değiliz. Asla değiliz. Katiyen değiliz. Efendim sen özgürlük vurgusu yapıyorsun, bu kentte özgürlük yok, bunu özgürüz. İyi ya. Bunu kaybetmekten korkuyoruz zaten. Onun için bunu vurguluyoruz. Özgür yaşamak istiyoruz. Özgür kalmak istiyoruz bu kentte. Kadınlarımıza saygı istiyoruz. Ayrı masalarda yemek yemesin kadınlarımız istiyoruz. Koskoca bakan karısını yanındaki masada oturtup yemek yedirdi bu ülkede. Koskoca bakan, şimdiki belediye başkanı adayı İzmir'de, İzmir gibi çağdaş kentte. Ne dedi hatırlayın arkadaşlar. Ben Boğaziçi Üniversitesi'ni kazanmıştım ama gittiğimde baktım ki kızlar erkekler bir arada oturuyorlar. Vazgeçtim. Boğaziçi'yi mi teslim edeceğiz memleketi? Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti bunlara mı bırakacağız sevgili arkadaşlarım?
Sevgili arkadaşlarım, son gündeki süreçleri iyi tespit edin, dikkatle izleyin. Yargıya yapılanlar, meclisteki çıkarılan yasalar, sevgili gençler, internet, sevgili gençler, özgürlüklerinizi kısıtlıyorlar. Yarın sizi fişleyecekler, bunun hesabını soracaklar. Daha ne büyük rezillik olsun bu ülkede arkadaşlar? Daha ne olsun? Bundan daha beteri ne olabilir? Biz İran mıyız? Biz Suudi Arabistan mıyız ki sen benim internetimi kaldırıyorsun? Yazıklar olsun!